Ben Türkiye Cumhuriyeti'nden yanayım onu anlatıyoruz biz. Bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'nden yana. Biz bu ülkenin onurlu bir ülke olmasını istiyoruz. Taşeron bir ülke olmasını istemiyoruz. Ben size soruyorum. Siz, siz Türkiye'den yana mısınız? Obama'dan yana mısınız? Siz onun cevabını verin. Kimden yanasınız? Siz kimden yanasınız? Siz Türkiye'yi Amerika'nın jandarması yaptınız. Siz Türkiye'yi taşeron yaptınız. Siz Türkiye'nin çıkarlarını değil, emperyalistlerin çıkarlarını düşünüyorsunuz. Sizin derdiniz bu. Bizim Esat'ta falan işimiz yok. Orada bir devletin başkanı. O o sizin beraber tatile gittiğiniz zaman zaman da diktatördü. Ortak Bakanlar Kurulu topladığınız zaman Bodrum'da tatil yaptığınız zaman, Boğaz'da tekne turu yaptığınız zaman <laughs> Esat diktatör değildi de sonradan mı diktatör oldu? O zaman bilmiyor muydu? Tara o zaman bilmiyor muydunuz? O zaman bilmiyor muydunuz? Siz Kaddafi'den insan hakları ödülü alırken bilmiyor muydunuz? Sonra onun linç edilmesine gittiniz, ortak oldunuz. Değerli arkadaşlarım, bizim isteğimiz şu. Biz bu ülkenin savaşa girmesini konuşuyoruz. Sayın Canikli gelmiş AKP kurultayını konuşuyor burada. Ne alakası var? Siz şunun cevabını vermeliler. Bu bir kaza mıdır? Bir saldırı mıdır? Diyor ki bu bir kazadır diyor. Özür dilerim diyor. Araştırıyorum diyorsa araştırıyor. Siz siz çiftçiye efelenirsiniz. Öğrenciye efelenirsiniz. Doktora, sendikacıya. Onların hepsine efelenebilirsiniz. Gazetecilere efelenebilirsiniz. Ama Türkiye'nin dış politikası efelenmekle olmaz. Bakın memleketi ne hale getirdiniz? Fakir fukara çocukları şu anda anneler kara kara düşünüyor. Acaba Türkiye savaşa girecek mi? Benim çocuğum ne olacak diye merak ediyor. Siz rast... Teşekkürler Sayın İnce. Lütfen. Lütfen. Peki. Sayın milletvekilleri lütfen yerinize oturun.